Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle çıtı pıtı muhteşem bir modelin yapımını paylaşacağım inşallah. Böyle desenli yazmalarınıza veya sade yazmalarınıza uyacak hem de inanın bir günde bitebilecek bir model paylaşacağım. Evet, ilk defa bu video ile kanalımı ziyaret ediyorsanız da kanalıma destek amaçlı ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğimiz bütün videolardan hemen ilk sizlerin haberi olacaktır. Zaten kanalıma gelmişseniz, destek olup yorum yapıp beğeni bırakmışsanız da hepinize sonsuz teşekkür ediyorum ve iyi ki varsınız diyorum. Gördüğünüz gibi benim yazmam krem üzerine çiçekleri olan bir yazma. Aslında sade bir yazma, renkli bir yazma değil arkadaşlar. Biz renk ayarında yeşil kullanacağım alt zemin olaraktan. Şöyle yazmamızın kendi renginden olan pembemiz var. Bir de koyu bir ton kullanacağım. Yazmamızın içinde var gördüğünüz gibi. Bir de krem renk ip kullanacağım. Bu dörtlüyle muhteşem çıtır çıtır bir model oluşacak. Evet, ben yeşil ipimi iğneme takıp geliyorum. Evet, ben yazmama ön hazırlık olarak zürafamı yaptım ve birkaç tane zürafa çekerekten başladım. Şimdi tekrardan bir zürafamızın üzerine zürafamızı bu şekilde yaptık. Yapmış olduğumuz zürafamıza geri dönüyoruz. Şöyle düğümümüzü attık. Düğüm attıktan sonra orta boy bir adet pırpır yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırın içerisine bu şekilde giriyorum ve tepesinde düğümümüzü oluşturduk. Bir tık büyük bir pırpırla yuvaya iniş yaptım. Yani tekli bir sinek kanadı yaptım. Hemen aynı boyutlarda bir adet pırpır daha yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırımızın içerisine girip tepede bu şekilde düğümümüzü attık ve bir tık genişiyle zürafamıza iniş yaptım ve ikinci sinek kanadımı yapmış oldum. Hemen pırpırımı yapıyorum. Pırpırlar aynı boyda olsun. Bu şekilde Yapmış olduğumuz pırpırımıza geri döndük. Düğümümüzü attım ve bir tık genişiyle yuvamıza iniş yaptım. Evet, 3 tane sinek kanadımızı aynı zürafanın içerisine yaptım. Hemen yandaki zürafamıza tekrardan zürafa yaparak geçişimizi yaptım. Hemen ikinci zürafamı yaptım. Ara boşluk hanımlar, ben 11 zürafa bıraktım. Sizler daha fazla bırakabilirsiniz veya daha sık yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Benim için 11 zürafa gayet uygun oldu. İnanın yaparken de bir günde zorlasanız bitebilecek bir model. Hem de bahar dalı gibi çok güzel çıtır çıtır bir model. Ben böyle renkli yazmalara kullanıyorum bu modeli. Renksiz yazmaya da inanın çok hoş oluyor. Renk tonlarını ayarladıktan sonra ben buradayım diyen bir model haline geliyor. Evet, bu şekilde 2, 4, 6, 8, 9, 2 tane daha zürafa yapıyorum. Ve 11 zürafamı bu şekilde bitirmiş olacağım. Evet. 11 zürafamızı yaptıktan sonra tekrardan bir adet zürafa yaptım. Yapmış olduğumuz zürafamıza geri dönüyoruz. Hemen orta boy pırpırımı yapıyorum. Yapmış olduğumuz pırpırımızın içerisine girip düğümümüzü attım ve bir tık geniş pırpırla tekrardan yuvamıza iniş yaptım. Hemen pırpırımı tekrardan yaptım. Yapmış olduğum pırpırımızın içerisine girdim. Düğümümüzü attık ve bir tık geniş pırpırla da inişimi yaptım. Hemen üçüncü sinek kanadımı burada yapıyorum.
Tekrardan düğümümüzü attık. Zemine inişimizi yaptım. Evet, yazmamızın alt zemin bu şekilde ilerleyecek. Şimdi ben renkli ipimi, pembe ipimi iğneme takıp geliyorum. Evet, pembe ipimi iğneme taktım. Burada üçlü sinek kanadı yapmıştık. En baştaki şuradaki indiğimiz tele ipimizi sabitleyelim. Evet. Şimdi aynı yere 3 adet küçük pırpır yapalım. Birinci pırpırım, ikinci pırpırım ve de üçüncü pırpırımızı yaptık. Hemen yandaki sinek kanadımızın içerisine bu şekilde giriyoruz. Girerken bu şekilde bir mesafe bıraktım ve buraya küçük bir pırpır yaptık. Yani küçüklüğü bu kadar. Hemen yandaki sinek kanadımızın içerisine aynı boşlukta giriş yaptık. Ve 3 adet pırpırımızı da buranın içerisine yapıyoruz. Evet. 3 adet pırpırımızı yaptık. Buradaki işlemimiz bitti. Hemen ben aradaki çıtırları da yapacağım. 1, 2, 3 tane zürafa atlayıp dördüncüye ipimi sabitlemek istiyorum. Kır bağla olmasın diye bu şekilde bir geçiş yaptım. Ve şimdi arasındaki ipimi burada hemen kesiyorum. Evet, aradaki ipimi kestim. Buraya da küçük 3 adet pırpırımızı bu şekilde yapalım. Birinci pırpırım, İkinci pırpırım ve de üçüncü pırpırımızı yaptık. Artık burada ipimi kesiyorum. Diğer koyu bordo ipimi takıp geliyorum. Evet, bordo ipimi iğneme taktım. Şimdi buraya pembe yapmıştık. Buraya da bordo rengimi yapacağım. Hemen ipimi en baştaki sinek kanadımızın indiğimiz teline sabitleyelim. Evet. 3 adet pırpırımızı hemen yapıyorum. Aynı yerin içerisine birinci pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımı yaptım ve üçüncü pırpırımı yaptım. Hemen yandaki sinek kanadıma geçiş yapıyorum. Dediğim gibi aradaki geçiş ipini bu şekilde ayarlayın ve küçücük bir pırpır yaptım. Yani küçük bir yuva oluşturmuş oldum burada ben. Hemen yandaki sinek kanadıma geçiş yapıyorum. Buraya da 3 adet aynı boydaki pırpırımızı yapıyorum. Birinci, ikinci ve de üçüncü pırpırımı yaptım. Evet, bu şekilde buradaki modelim de oluştu. Şimdi ara çıtırımı tekrardan ipimi kırmadan geçiş yapacağım. 1, 2, 3 zürafayı boş bıraktım. Hemen dördüncü zürafamızın içerisine bu şekilde inişimizi yapıyorum ve aradaki ipimi kesiyorum. Evet, buradaki aradaki çıtırlarımı da yapmış oldum. Hem modelimi koydum. Şimdi krem ipimi iğneme taktım ve şurada bir yuva yapmıştık arkadaşlar. İki pırpırın ortasında ona ipimi güzelce sabitleyeyim. Evet, ipimi sabitledim. Şimdi küçük bir pırpır yapıyorum aynı yerin içerisine. Yapmış olduğum pırpırın içerisine girip bu şekilde Düğümümüzü attık ve bir tık geniş pırpırla inişimizi yaptık. Hemen bir pırpır daha yapıyorum. Bu işlemi 3 kez buraya uygulayacağız. Yapmış olduğum pırpırın içerisine giriyorum. Düğümümü attım ve hemen bir tık genişiyle yuvaya inişimizi yapalım. Üçüncü pırpırımı yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırımızın içerisine bu şekilde girdim ve bir tık genişiyle yuvamıza iniş yaptım. Evet, bu şekilde 3 adet küçük sinek kanadımızı tepeye yaptık. Şimdi hemen bordo rengimize geçiş yapıyorum. Geçişimizi yaparken şöyle arayı birleştirip, çünkü arayı keseceğim. Kır bağlı yapmamak için arkadaşlar bu yöntemi uyguluyorum. Siz tabii ki de kesip tekrardan geçişinizi yapabilirsiniz. Hemen şöyle aradaki geçiş yaptığım ipimi kestim ve buradaki işlemin aynısını tepeye uyguluyorum. Hemen pırpırımı yaptım. Dediğim gibi arkadaşlar çok kolay. Tek renkte yapabilirsiniz bunu. Altına yeşil uygulayıp sade bir renkte uygulayabilirsiniz. Veya çok desenli yazmalarınıza, böyle küçük çiçekleri olan çok renkli yazmalarınıza uygulayabilirsiniz. İnanın ister sade ister renkli yazmaya yapabileceğiniz çok kolay, çok basit, çok da gösterişli bir model. Ben çok sipariş aldım bu modelden. İnanın hani yapması kolay olunca fiyat olarak da uygun bir model. Evet, üçüncüyü de yaptım. Bu şekilde İnişimizi yaptık. Artık burada ipimi kestim. Evet sevgili hanımlar, modelimizin görünüşü bu şekilde dolu dolu harika bir model oldu. Ben biraz ilerleteyim. Şöyle ilerlemiş halinde görün. Daha sonra videomuzu bitirelim inşallah. Evet, ben kısa bir zamanda bu şekilde modelimi ilerlettim. İnanın bahar dalı gibi şahane duran bir model haline geldi. Evet sevgili hanımlar, gördüğünüz gibi modelimiz hem çok kolay hem de çok gösterişli, her yazmaya yakışan bir model haline geldi. Sizler de kolaylıkla bu modeli ister kendinize yapın, ister çocuklarınızın çeyizine yapın, isterseniz de ücret karşılığında isteyenlere yapabilirsiniz. Bu modeli arkadaşlar ben yapmış olsaydım sadece el emeğini 130 ile 150 arası isterdim. Hem kolay bitiyor hem gösterişli bir model, çok zorlayan bir model değil. Yani 150 de arkadaşlar bu devirde çok bir para değil aslında. Hele böyle kır bağlalı bir model için hiç değil. Yani 130 ile 150 arasında bir ücret belirlerdim ben olsaydım. Sizler tabii ki de emeğinizin karşılığını alın. Evet, bugünlük de modelimiz bu olsun istedim. Sizler de beğenmişsinizdir umarım. Beğendiyseniz küçücük olsa bir yorum, bir beğeni bırakırsanız da çok çok sevinirim. İlk defa bu videoyla da kanalımı ziyaret ediyorsanız da kanalıma destek amaçlı ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğimiz bütün videolardan hemen ilk sizlerin haberi olacaktır. Evet, yeni videolarımızda, yeni modellerimizde tekrar tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.